Seneler boyunca ısı tekniğinde yapılan çok sayıda yenilik teknolojiye yön verdi. Çoğu kez yeniliğin kaynağı buradaydı. Bir aile şirketi olan Viessmann'ın kalbinde. Burada geleceğin daha verimli, çevre dostu ve güvenilir ısı talebini bugünden karşılayan ısı tekniği sistemleri üretiliyor. Burada şirketin tüm birimleri arasındaki güçlü işbirliği büyük rol oynuyor. Departmanlar ne kadar farklı olurlarsa olsunlar, hepsinin ortak bir temeli var. Viessmann değerleri ve her geçen gün daha da iyi olma hedefi. Isı tekniğinden talep edilenler hiç bu kadar çok çeşitli olmamıştı. Bu nedenle Viessmann tüm enerji kaynaklarına ve kapasite taleplerine uygun sistem çözümlerini içeren eksiksiz bir ürün programı sunuyor. İster sıvı ve gaz yakıtlı, yüksek verimli yoğuşma tekniği, ister güneş enerjisi ve doğa ısısı gibi geleceğe yönelik ısı tekniği olsun, Viessmann tüm branşlarda kanıtlanmış bir bilgi birikimi sunarak verimli ve yenilenebilir enerji konseptleriyle bugünden yarın için hazır olmanızı sağlıyor. Şirketin geçmişindeki başlıca başarı faktörlerinden biri, iyiyi daha iyi yapmak için sürekli sorgulayan öncü ruhtur. Böylece Viessmann'ın ısıtma sektörüne yön vermesini sağlayan yenilikler ortaya çıkar. Dünya genelinde saygı gören yüksek verimli ısı tekniğiyle elde ettiğimiz başarı bizi asla yavaşlatmaz. Örneğin yakıt hücresi araştırma projemizle yarının ihtiyaçlarını karşılayacak ısı tekniğini bugünden geliştirmekteyiz. Kapsamlı bilgi ve yetenekleriyle çalışanlarımız Viessmann'ın tüm iş süreçlerinde üstün kaliteye ulaşmasını sağlamaktadırlar. Viessmann Akademisi bu konuda büyük rol oynamaktadır. Çünkü burada çalışanlarımız sürekli olarak gelişme imkanı bulmaktadırlar. Ayrıca partnerlerimiz de çeşitli mesleki talepleri karşılayan kapsamlı seminer programlarından faydalanmaktadırlar. Uygulamalı ürün eğitimlerimiz, katılımcıların yoğuşma teknolojisinden yenilenebilir enerji kaynaklarına kadar en yeni teknolojilerle tanışmalarına olanak sağlamaktadır. Viessmann Akademisi'nin başarısı basit bir prensibe dayanmaktadır.
Sadece kendini sürekli geliştirenler sürekli olarak iyi kalır. Bu felsefeyle nesillerdir standartları belirliyoruz. Burada ve dünya genelinde. Viessmann'da verimliliğe her zaman öncelik verilmiştir. Efficiency Plus projemiz bir yandan doğal kaynaklara özen gösteren ısı tekniğini, diğer yandan da verimli üretim süreçlerini hedeflemektedir. Sürekli iyileştirmeyi temel alan Vitotoft projesi, tedarikçiden son kullanıcıya kadar tüm süreç zincirinde verimliliği arttırmaktadır. Öncü teknoloji sunma hedefimizin yanı sıra ayrıca maliyet kontrolünü de amaçlamaktadır. Üretim ve yönetimin her seviyesinde daha verimli olunması sağlandığında ürünlerimizin rekabet gücü de artmaktadır ve biz tüm enerjimizi bunun için harcamaktayız. İster büyük bir proje, ister tek bir konutla ilgili olsun, uzun soluklu tercihler güvenilir bir partner gerektirir. Sizi daha güçlü kılacak ve gelecekte de güvenebileceğiniz bir partner. Viessmann böyle bir partnerdir. Hizmetlerimizin güvenilirliği de ürünlerimizin uzun ömürlüğü gibi bizim için yüksek bir değer teşkil eder. Viessmann'a güvenin. Bugün ve gelecekte. Üstün teknoloji sınır tanımaz. Günümüzde başarılı olmak için uluslararası düşünmek ve davranmak gerekiyor. Bu yüzden Viessmann'ı dünya genelinde öncü bir marka haline getirerek güçlü değerlerini temsil etmeyi görevimiz biliyoruz. Dünyanın hemen her yerinde bulunan birçok Viessmann satış ofisi, Viessmann'ın üstün teknolojisinin yakınınızda olması için çalışıyor. Çünkü gelecek, köklerini unutmadan sınırları aşanlara ait olacak. Dürüstlük, bütün başarılı ortaklıkların temelidir. Unutmamalıyız ki ürünlerimizi alanlar insanlardır. Onları geliştirip en hassas şekilde üretenler de insanlardır.
Ve bizi başkalarına tavsiye edecek olanlar da insanlardır. Başarımız çok sayıdaki bireyin performansına bağlıdır. Bu nedenle kendimizi takımın bir parçası olarak görür ve buna göre davranırız. Bu, ısı tekniğinde olduğu gibi sponsorluk alanımız olan kış sporlarında da böyledir. Uluslararası platformda faaliyet gösteren başarılı bir aile şirketi olarak toplumun bir parçasıyız. Bununla bağlantılı olarak çalışanlarımıza ve tedarikçilerimize karşı olan sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Çalışanlarımızın çoğu Viessmann'la birkaç nesildir bağlantı halinde. Bu sebeple güvenilir bir işveren olmak bizim için önemli bir rol oynuyor. Ayrıca çevreye karşı olan sorumluluğumuzu da çok önemsiyoruz. Enerji merkezimizde gerekli olan yakıtın yarısını biyokütleyle karşılıyoruz. Yüksek verimli yoğuşma tekniği sayesinde yüzde kırktan fazla oranda fosil enerji tasarruf ediyoruz. Diğer pek çok alanda olduğu gibi Viessmann bu konuda da öncü.
Und darauf sind wir stolz.